Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çabuk gelmeye çalışın. Şu an şöyle göstereyim. otuz beş dakika sonra yayınlanacak diyor. Bir dakika, ben yenileyeceğim şimdi. Hmm. Hemen e, yeniliyorum burayı arkadaşlar. Evet. Sonra tekrar gireceğim. T V yazıyorum ve hemen şu video yazısına girelim. on sekiz dakika var arkadaşlar, bunu yayınlayacağım ben de. Emojileri atacağım arkadaşlar. Hemen hazırlıyoruz. Ben böyle yapıyorum. Full şurayı dolduruyorum. Böyle ara sıra da yanlış yapıyorum. Sonra sinirleniyorum. İşte ekran kaydı alıyorum. Pardon, ekran kaydı diyorum. Ekran görüntüsü alıyorum.